Evet, merhabalar arkadaşlar, ben Ferhat Erdoğan. Evet, bugün L G S konularından hangi konuyu derseniz onu anlatalım diyeceğim ama hangisini istiyor öğrenci? Üslü sayıları anlamadık diyorlar. Evet, üslü sayılar arkadaşlar. Üslü sayılar mantığı şu. A üzeri n, birinci kuralımız bu. A taban, n kuvvet demektir. Bu ne demek arkadaşlar? A'yı n kere yan yana çarp demektir. N tane A'yı yan yana çarp demektir. Çarpalım beraber. Hocam iki üzeri üç. Aha. iki çarpı iki çarpı iki. Bunu mu yapamıyorsunuz lan? iki üzeri beş. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. üç üzeri dört. Hocam üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç değil midir? Tamam. Birinci kuralınız bu. Peki örnek yapalım. X tane Y'nin çarpımı ne olur arkadaşlar? X tane Y'nin çarpımı tane kuvvet olacak. Bu. Örnek on tane beşin çarpımı beş üzeri on değil mi? Örnek A tane B'nin çarpımı A üzeri B değil mi arkadaşlar? Çoğaltabilirsiniz örnekleri bu şekilde. Peki birinci kuralımız bu. A üzeri n buydu. İkinci kuralımıza geldik arkadaşlar. A üzeri eksi n. Eksi n. Bakın taban A, kuvvet eksi n. Kuvvetteki eksi bir pehlivan arkadaşlar. Vallahi sırtınızı yere getirir, ters çevirir arkadaşlar. Bu bir pehlivan. Ne yaparsınız? Eksiği gördün mü tabanı ters çevir. bir bölü A üzeri n. Aha bu. Yapalım o zaman. iki bölü üç üzeri eksi bir. Hocam eksiği gördüm. Hemen ters çevir. üç bölü iki. Arkadaşlar bitti, üzeri bir. Yapalım şurada birkaç tane. Evet, şurada yapalım birkaç tane. Arkadaşım geliyor. Evet. iki üzeri eksi üç. Hocam eksiği gördüm. Ters çevir. bir bölü iki üzeri üç. iki üzeri eksi dört. Hocam eksiği gördüm. Ters çevir. bir bölü iki üzeri dört. Çoğaltabilirsiniz bu örnekleri. beş üzeri eksi iki. Hocam eksiği gördüm. Ters çevirdim. Aha bu. Ana. Eksi ne işe yarıyormuş? Bu işe yarıyormuş. Başka hiçbir şeye yaramıyor. Bakalım sıfır virgül yirmi beş.
Eksi bir. Hocam bu yirmi beş bölü yüz değil mi? Evet. Ona eksi bir unutma. Eksi biri gördün mü ters çevir. yüz bölü yirmi beş olmaz mı? Aa. Geliyorum sıfır virgül sıfır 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 bir üzeri eksi bir olsun. Hocam burası bir bölü bir, iki, üç değil mi? bir, iki, üç. Hocam üzeri eksi bir değil mi? Ters çevir bunu. bin bölü bir yapar mı? Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Bu bu. Kuvvetteki eksi ters çevirmeye yarar. Başka hiçbir işe yaramaz. Anladınız mı? Duyar gibiyim. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Üslü sayılara devam edelim arkadaşlar. Şimdi geldim. Örnek gelelim. iki üzeri iki artı iki üzeri eksi üç işleminin sonucu nedir dedi. Hocam ikinin karesi dört. iki kere iki dört. Eksiği gördüm bir bölü iki üzeri üç. Hocam dört artı birin küpü bir. ikinin küpü iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz olur. Payda eşitlerseniz sekiz kere dört otuz iki, bir daha otuz üç bölü sekiz olmuş olur arkadaşlar. Evet. Üslü sayılardaki şeyimiz bu. İkinci kuralımız bir üzeri sayı bir değil mi? Sayı üzeri sıfır bir değil mi? Evet arkadaşlar, bunları bileceksiniz. bir üzeri sayı ne olursa olsun bir olur. O zaman eksi bir üzeri bir artı x üzeri sıfır nedir dersem, hocam eksi bir kesinlikle bir olacak. Çift kuvvetse artı olur. Artı sıfırıncı kuvvet zaten birdi. Toplarsanız iki. Şimdi şuna edin arkadaşlar. İşaret incelemeye geldim. İşaret inceleyelim beraber. İşaret incelerken arkadaşlar çift kuvvetler her zaman artı ama kucaklaması lazım eksiği. Eksiği kucaklamazsa eksi dışarıya çıkar. Eksi ikinin karesi. Hocam iki eksiği kucaklamamış ki sadece iki etkisi var. Eksi dört. Hocam eksi üçün üçü. Tek kuvvetin işareti hiçbir etkisi yok arkadaşlar. Eksi yirmi yedi. Şöyle olsaydı eksi ikinin karesi olsaydı, ha kucakladı. Nah kucakladı. Kucaklamadı. Neyi kucakladı? Bu komple parantez aldı. iki kimin üstünde? ikinin. ikinin karesi dört ama eksi yine dört oldu. Ama şöyle olsaydı eksi ikinin Gördünüz mü arkadaşlar? Çift kuvvet kucaklamış artı oldu. ikinin karesi ne oldu? dört olmuş oldu arkadaşlar. Evet, devam. Şimdi üslü sayılarda tabanlar aynı. Arada eşitlik varsa üstler birbirlerine eşittir. Tabanlar aynı. Arada eşitlik varsa üstler birbirlerine eşittir arkadaşlar. Hemen yapalım. Hocam iki üzeri x artı iki eşittir iki üzeri altı. X nedir derseniz hocam tabanlar aynı değil mi? Evet, tabanlar aynıysa üstler birbirine eşit değil mi? X artı iki eşitliği altıya. X ne oldu o zaman? dört olmuş oldu. üç üzeri A eşittir seksen bir ise A nedir dedi. Hocam A şudur. seksen bir üçün kaçıncı kuvveti? Arkadaşım üçün dördüncü kuvveti değil mi? A'mız ne oldu o zaman? dört olmuş oldu. yirmi beş eşittir beş üzeri x dersem yirmi beş beşin kaçıncı kuvveti? beşin ikinci kuvveti beş x. X ne oldu? iki olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi üslü sayıların özelliklerine devam ediyoruz. Tabanlar aynı, arada eşitlik varsa üstler birbirlerine eşit dedik. Bir de şu kuralımız var arkadaşlar. Taban bu. M çarpı N. Arkadaşım buradan istediğin içeri alıyorum. M'yi içeri aldım. N'yi dışarı attım. N'yi içeri aldım. M'yi dışarı atabilirim arkadaşlar. Hemen yapalım. iki üzeri altı. Bak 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 bak. Şöyle yazabilir miyim? iki üzeri üç çarpı iki diye yazabilir miyim? üç kere iki altı. Peki şöyle yazabilir miyim? ikinin karesi üç yazabilir miyim? Oo, harikayız değil mi arkadaşlar? İstediğimiz sayıyı içeri alıp istediğimiz sayıyı dışarı atabiliyoruz. iki üzeri on iki. Nasıl yazabilirim? Hocam iki üzeri dört üç yazabilirim. Hocam iki üzeri altı çarpı iki yazabilirim. Hocam ikinin karesi altı yazabilirim. Hocam ikinin küpü dört yazabilirim. Hepsi de birbirlerine eşit değil mi arkadaşım? Doğru. Evet arkadaşlar. Gördünüz mü kurallarımızı? Evet. Şimdi üslü sayılarda öğrenci çok zorlanıyor arkadaşlar. Niye zorlanıyor? İşlemsel ifade olduğu için. Yani kuralı öğrense dahi kullanamıyor. Kullanma özelliğimiz yok bizim genelde. Özellikler basit, zaten kendisi veriyor ÖSYM. Evet, bunu verdik. Şimdi geldik çarpma, bölme ve toplamasına geldik arkadaşlar. Önce toplayalım. Hocam taban toplama işlemi yapılırken ortak paranteze alınır. iki üzeri on iki artı iki üzeri on üç.
Alalım mı? Alalım. Kim ortak burada? Hocam iki üzeri on iki artı iki üzeri bir çarpı iki üzeri on iki diyebilir miyim? Tabanlar aynısı üstler toplanır arkadaşlar. Şimdi toplama ve çıkarmada ortak parantez al. Kim ortak burada? Aa, bak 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 bak. Bunlar ortak değil mi? iki üzeri on iki aç parantez bir artı iki değil mi? O da ne yapar? bir, iki daha üç çarpı iki üzeri on iki yapar. Çoğaltalım. Hocam dört üzeri beş artı dört üzeri altı artı dört üzeri yedi. Hadi bakalım düzenleyelim. Ortak parantezi al. Benzerini bul. Hocam çarpma aklına gelsin. Çarpma birazdan gelecek ama şimdi de hazır olalım. Çarpma şu. dört üzeri beş. Dokunamam. En küçük kuvvet bu. Toplama ve çıkarma alırken kuvveti en küçük olanı ortak parantez alacağım. dört üzeri beşe dokunmuyorum. dört üzeri beş çarpı dört üzeri bir. beş bir daha altı oldu mu? Aa, dört üzeri beş çarpı dört üzeri iki oldu mu? Aa, tamam. dört üzeri beş aç parantez. Hocam bunun katsayısı bir. Burada dört. Burada on altı. O da ne yapar? dört üzeri beş çarpı yirmi bir. Çoğaltalım. iki üzeri sekiz artı iki üzeri yedi eksi iki üzeri altı. Kim en küçük? En küçüğü ortak parantez al. iki üzeri altı aç parantez. Hocam burası ikinin karesi. altı iki daha sekiz. Artı var arada artı. iki üzeri bir. altı bir daha yedi. Gördünüz mü? Eksi var arada eksi. Burası iki üzeri sıfır olur. altı artı sıfır altı verir. Gördünüz mü arkadaşlar? İşte bu. Toplama çıkarması da bu. Çoğaltabilirsiniz. Arkadaşlar ben hızlı seri şekilde geçiyorum. Soru çözümlerine başlayacağız. Allah izin verirse. Çarpma işlemine geldiğimiz zaman çarpma işlemi yapılırken tabanlar aynı. Çarpma işlemi yapılıyorsa üstler toplanır canlarım. Bakın. Gördünüz mü? Aha bu. Hemen iki üzeri dört çarpı iki üzeri altı eşittir iki üzeri on değil mi? Evet arkadaşlar bu da bu. Peki çarpma bu. Bir de bölmeyi de gösterelim. Bölme işlemi yapılırken şarjım bitmek üzere tabanlar aynıysa üstler çıkarılır. Evet yapalım. iki üzeri yüz bölü iki dört. Ne olur arkadaşlar? Bölme yap. Tabanlar aynı mı? Üstler çıkarılır. iki üzeri yüz eksi dört olur. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Çoğaltalım burada örnekleri. Hemen ben seri şekilde birkaç tane yazayım. Arkadaşlar çok soru yazabilirim. Bu özelliğe sahibim. yüz sayısının dörtte bir, bir bölü dördü nedir?
Hemen geldim. Hocam iki üzeri yüz çarpı bir bölü dört değil midir? Hocam dört ikinin karesi değil midir? bir bölü ikinin karesi oldu mu? Tabanlar aynısı üstler çıkartılır. yüzden iki çıkarsa iki üzeri doksan sekiz olmuş olur arkadaşlar. Başka bir örnek. iki üzeri sekiz çarpı iki üzeri dört artı iki üzeri beş çarpı iki üzeri yedi. İşleminin sonucu nedir dedi. Bak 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 tabanlar aynı mı? Üstler toplanır. Üstler toplanır. Elmalar aynı değil mi türler? Elma bir elma da burada iki elma. iki çarpı iki üzeri on iki değil mi? Vay tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar çarpma ve bölmeyi şöyle göster. Bir tane de uzun yapayım şöyle. iki üzeri on iki çarpı üç üzeri on iki çarpı altı üzeri on iki bölü otuz altı üzeri on iki işleminin sonucu nedir derse bak bak şapkalar aynı mı? Kuvvetler aynısını. Bunlar büyük bir kuvvet içine al. Hepsini dışarı at kuvvetleri. iki çarpı üç çarpı altı bölü otuz altı. iki kere üç altı, altı kere altı otuz altı, otuz altı bölü altı otuz altı bir yapar. bir üzeri on iki de bir yapar arkadaşlar. Evet devamı gelecek arkadaşlar. Devamını izlemek isterseniz, devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Desteklemenizi bekliyoruz arkadaşlar. Haydi kolay gelsin. Haydi kolay.